Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gazze soykırıma maruz kaldığı en şiddetli günleri yaşarken, sadece bugün açlıktan 71 tane çocuk cennete giderken şehit olurken, Birleşmiş Milletler'in raporunda bile Gazze açlıkta 5. derece olan son evreye ulaşmış ve artık bundan sonra açlık ve susuzlukta toplu ölümlerin olacağı evreye gelmişken, şu yukarıda görmüş olduğunuz
Boykot etmek, İsrail mallarını boykot etmek caiz değildir İslam'a göre. Allah Resulü Yahudilere düşmanlık yapmamış.
İşte bu yukarıda görmüş olduğunuz ciğeri beş para etmez münafık gelip Yahudileri boykot etmenin yanlış olduğunu, Müslümanların onları işte boykot etmemesi gerektiğini, bunun Yahudi düşmanlığı olduğunu, peygamberin haşa Yahudi düşmanı olmadığını, peygamberin onlarla çok iyi geçindiğini anlatıyor. Böyle bir rezillikte bulunuyor. Herkese gül dağıtıyor, çiçek dağıtıyor, polyannacılık yapıyor. Öncelikle İnnel münafıkîne fi'd-darkil esfeli minen nâr. O münafıklar ki cehennemin en alt katında yanacaklar. Bu kişi bu nifak üzere ölürse ona gideceği makam mübarek olsun. Ardından Resulullah sadece ahitlerini bozdular diye Beni Kaynuka, Beni Nadir ve Beni Kurayza kabilelerinin tamamını Medine-i Münevvere'den ebediyen dönmemeleri üzerine def etmiştir. Onlar Medine'den defolup gitmiş, bir daha gelebilecek yol bulamamışlar, imkan bulamamışlardır. Dahası Efendimiz Hayber'de onlarla savaştığında, onları perişan ettiğinde, onlar Hayber'deki yenilgiden sonra bir daha dönebilecek yüz bulamamışlardır. Peki Hayber'de onların yenilmelerinin anahtarı nedir? İşte bu zatın ileriye sürmüş olduğu şey olan boykot. Bu boykot edilmemesi gerektiğini savunurken Resulullah hurma ağaçlarının kesilmesini, onların paraya giden yollarının kesilmesini, onların can damarlarının kesilmesini emretmiş. Onlar boykot edilmişler ve nihayetinde onlar paraya gidecek yollarının kesildiğini gördüklerinde geri adım atmak zorunda kalmıştırlar. Bugün boykot etmeyen haindir, İslam ümmetine ihanet etmektedir, Allah Resulüne ihanet etmektedir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.